Evet, manşetimin dikişini dikmeye başlıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Tam bir santimden gelecek şekilde dikkatli bir şekilde sağlamlaştırmamı yapıyorum ucundan ve dikişime başlıyorum. Toplu iğnelere her zaman dikkat edin. Çünkü üzerine geldiği zaman muhakkak, e, iğneyi kıracaktır. Geldikçe düzenli bir şekilde çıkartın. Kontrollü bir şekilde dikmeye devam edin. Pileler açılmasın bu arada. Bazen iğneyi çıkarttığımız zaman alttan açılabiliyor çünkü. Evet, uca doğru gelmek üzereyim. Burada da tekrar sağlamlaştırmamı yapacağım. İğnemi çıkartacağım ve ilk dikişimi bitireceğim. Kontrolümü yapıyorum. Bir sıkıntı var mı dikişimde diye. Evet, yok. Şimdi bu şekilde öne doğru döndüreceğiz en son ama önce uçlarını dikmemiz gerekiyor. Ee, bu tarafta dil payı bırakacağımız tarafta çizimimizi yapmıştık zaten. Orası hazır. Diğer tarafa dönüyorum. Burayı da, e, ütüyle kırdım. İz çıkan yerden düzgün bir şekilde katlıyorum. Buraya da bir iğne takacağım ben. Kaymamasına dikkat edelim çünkü karşılamayacaktır diğer taraf. Ben şimdi şöyle de kontrolümü yapıyorum. İki uç birbirine denk geliyor mu diye.
Evet, şuradan tekrar iğnemi takıyorum. Bu şekilde hazırladım. Alttaki daha önce ütülediğim dikiş payım bu şekilde gözüküyor. Ben normalde burada çizim, e, yapmayacağım ama siz muhakkak yapın çünkü düzgün gelmeyebilir dikişiniz. E, bu da daha sonra sıkıntı yaratacaktır. Bence buraya bir küçük, e, çizgi atmakta fayda var. Bu şekilde işaretledim ben. Ben çok düzgün çizim yapamadım. E, yatırmak zorunda kaldığım için siz, e, cetvelle düzgün bir şekilde çizim yaparsınız. Ben sadece göstermek amaçlı çizdim. E, şimdi şu şekilde biraz daha böyle gelmesi gerekiyor. Evet, dikişimi atmaya başlıyorum. Evet, küçük bir kayma yaptırdım. Siyah olduğu için çekim yaparken görmekte zorlanıyorum. O yüzden burada bir sökme işlemi yapacağım. Çünkü küçük bir kaydırma yaptım. Bu da manşeti çevirdiğim zaman bana sıkıntı yaratacaktır. Şöyle birkaç milim diğer tarafa doğru geçmesi gerekiyor ucun. Evet. Şuraya bir minik iğne atmakta fayda var.
Bir de şöyle çizgi atayım çünkü bitiş yerini göremedim net olarak. Evet. Tekrar dikmeye başlayacağım. Tekrar bakıyorum. Evet, bu sefer istediğim sonucu sağladım. Bu şekilde çevirdiğim zaman gayet muntazam bir manşet dönüşümü olacaktır. Diğer tarafına geçiyorum. Burada da aynı şekilde uçta bir iğneleme yapacağım. Ucuca. Pardon, burada yapmayacağım. Şu şekilde. Hı, evet, bu şekilde. Şurada bir iğneleme yapmam yeterli. Çünkü burada dil payım vardı. Evet. Makinenin altına yerleştiriyorum. Tam uca geldim. İğnemi çıkartıyorum yine aynı şekilde. Sağlamlaştırmamı yapıyorum ve dikişimi sonlandırıyorum.
Şimdi burada bir santim dikiş payı vermiştim. Buradan kesiyorum. Önce bir kontrolümü yapacağım. Daha sonra biraz daha incelteceğim. Şimdi bu şekilde elimle ters çeviriyorum. Biraz makastan da, makasın ucundan da yardım alacağım. Çok fazla zorlamıyorum. Biraz, e, görebileyim düzgün olup olmadığını. Ondan sonra dikiş paylarını inceltmek için tekrar geri çevirmek zorundayım zaten. Evet, şu şekilde kontrolümü yapıyorum. Muntazam olmasını istediğim için tekrar tekrar kontrollü çalışıyorum. E, manşet ve yaka takımında kontrollü giderseniz yamuk yumuk eğri büğrü bir, e, manşet yerine jilet gibi, e, kaliteli görüntüsü olan bir manşet çalışması yapabilirsiniz. E, şu anda benim istediğim görüntü, evet, görüntüyü sağlamışım. Diğer uca da bakıyorum. Diğer ucum da gayet muntazam gözüküyor. E, tekrar geri çeviriyorum. E, bu dikiş payları çok fazla. Bunları, e, yarım santim kalacak şekilde kesiyorum. Hatta şu ucu da şöyle üçgen olacak şekilde, iyice uca kadar minicik kalacak şekilde kesiyorum. Biraz daha bile tıraşlayabilirim. Fazlalık ipliklerimi temizliyorum. Diğer ucu da aynı şekilde. Köşeler şişkinlik yapacaktır yoksa. Bu şekilde kestikten sonra tekrar geri çeviriyorum. Daha, daha sivri bir uçlu bir makasla şöyle manşetimin uçlarını güzelce düzeltiyorum.
Burayı da düzeltiyorum. Güzel köşeli bir şekil oluşturduktan sonra şu uçtan kalan fazlalık paylarımı da şu köşede iki tane dikişim üst üste geldiği için, yani iki tane pay üst üste geldiği için çok fazla bir kalınlık yapıyor. Ben şu, şurayı kademeli olarak keseceğim. Bir parçasını bir miktar daha keseceğim ki burada çok fazla kalınlık olmasın. Tıraşlayacağım makasla iyice. Şöyle elimle düzelttikten sonra üst dikişini atmak üzere dikişi hazırlayacağım. Bu aşamada isterseniz e, üzerinden e, bir tel geçebilirsiniz. Üzerine tel atarsanız dikişi kaydırmadan e, dikmekte daha başarılı olabilirsiniz. Şu şekilde iğnelemeye devam edeceğim ben. Altı da kontrol ediyorum. Fazla toplanmasın. Şöyle elimle dikiş payını eziyorum. Buradaki dikişi şurada birkaç milim üzerine geçecek şekilde iğneliyorum. Ki dikiş dikildikten sonra şey gözükmesin. Bir alttaki dikiş gözükmesin. Bir elimle buradan kaydırma yapıyorum alttan. Düzgün bir şekilde iğnelemeye devam ediyorum. Son iğnemi de takıyorum. Ve bu şekilde manşet çalışmamı dikişe hazır hale getiriyorum. Şöyle de göstereyim ben. Bittiği zaman buraya düğme e, ilik açacağız. Buraya düğmemizi dikeceğiz. Ve bu şekilde kapattığımızda muntazam bir yırtmaç ve manşet çalışması yapmış olacağız. Bu şekilde çalışmamızı sonlandıracağız. Ben videoyu burada bitiriyorum ve makine dikişine devam ediyorum.